Ben Ravoo. Bugün sizlerle beraber arkadaşlarımla kurduğum SMP sunucusunda en çok şeyi elde eden kişi olmak istiyorum. Ve ilk görevimiz oyunu bitirmek. Bu serinin amacı ise SMP'de yapılar, itemler olsun, her şey olsun en çok şeyi ben yapmak istiyorum. Bu videodaki görevimiz ilk oyunu bitiren olmak. Ve bunu Croxy ile beraber yapacağız. Hadi videoya geçelim. Evet, bizim ekip burada şu anda. Tamamdır. Tatlı rüyalar gelişimi ha. Abi şimdi Croxy'yi çağırıyorum. Hazır mısınız?
Alo.
Kanka hemen sunucuya gir. Hemen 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 hemen.
Evet.
Kanka şey var ya.
Niye?
Hadi. Abi bu arada iskelet sesi geldi.
Ölürsek sıçarız. Boşluğa düşersek. Düşeceğiz gibi.
Zaten. Aa yenmiyormuş. Lapis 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 lapis. Çok iyi ya.
Biz elmas kazak ama bir lava pool bulak.
Tamamdır.
Yatağın var mı?
Benim var ya tam yanımda.
Tamam, spawn da alırız.
Bak bunu tahmin edip getirdim biliyor musun?
Direkt, direkt bitiriyoruz. Direkt bitiriyoruz.
Abi direkt bitiriyoruz.
Spawn da çok lazım.
Direkt. Direkt bitiriyoruz.
Bana acil gel. Bana acil gel. Odun
Neredesin ki ya? Bak abi onları öyle bir şaşırtacağız ki bak. İzle sadece, tamam mı?
yani bulursam yapacağım.
Aa lav var. Lava pool var lan galiba. Oha kırmızı ağaç biyomuna doğdum. Çok iyi.
Ha, sonunda be.
Oo evet.
Yeah.
Harbi mi?
Yok ben seni.
Oha! Forces buldum lan. O nasıl vuruyor lan bana? Ha. Ve Blaze ses duyuyorum şu anda. Ve buldum. Çok iyi. Abi hadi atın artık ateş topunu.
Çen endime içen çen.
Nerede lan?
Bir tanesi, bir tanesi geldi.
Başarıma bak, başarıma bak, başarıma bak.
Bakmıyorum.
Bak lan. Lütfen beni seviyorsan bak.
Baktım.
Nasıl? Oo başarım. Oh senin başarım da çok iyi ya.
Yok.
Abi, gerçekten. Oğlum hepsi çıkıyor.
Ne çok. Ha.
Oğlum bir sürü Blaze çubuğu topladım bu arada.
Öncelikle sakin olmalısın.
Oğlum sakin bir saniye. Oğlum 4 tane birden doğdu. Oğlum sakin. Tamam, ben Blaze çubuklarını hallettim bu arada. Tamam hadi. Lütfen ver ya. Aa, alamadım. Ben diyorum neden vermiyor şu anda. Şunları atalım şöyle. Çapı veriyor abi, dalga mı geçiyorsun? Şöyle vuramıyorum. Tamam. Şimdi Crocs ile beraber End'i bulacağız. Hadi. Abi umarım artık okyanusun altında bir yer beklemiyorum ya.
Aha, okyanus mu galiba?
Abi. Yemeğimiz olsa biliyor musun?
Aha.
Hı. Aa gel gel geri. Aa maaş evmiş ya, yürü yürü.
Fare.
Fare.
İçinden çıkmıyor lan.
Geldi mi?
Ya bu çocuğu niye öldürdün?
Fare çıksın diye.
Ki?
Hadi MLG. Oğlum ne kadar geride. Kalkanım da yok benim ya. Of.
Aşağı gitti.
Tamam o zaman aşağıda. Lan su var. Hayır ya. Of.
Sensin.
<laughs> Abi nerede?
Niye bu kadar boşluk var?
Aa burada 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 burada. Abi ben End'i görünce heyecanlanıyorum ya.
Ama dur ya, yatak koysana.
Lan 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 lan. Oğlum koyacaksın sandım. <laughs> Yatak koymayı unuttuk harbiden. Hadi artık.
Hı. Bak şimdi şaşıracak.
Aa!
Değil mi?
Evet tamam. Böyle bir hile yok, biz geldik buraya. Abi Proxy çıktı, hayır. Şöyle. Hadi abi, o kristalle gittiği zaman her şey çok aşırı iyi olacak. Tamam. Bütün kristaller patladı, çok iyi.
Ölçedi bu arada. Yapacak bir şey yok, yemin ederim. Çok iyi. Büyük ihtimal bir saniye. Ölçedi. Abi. Bir saniye. Heh, tamamdır. Hadi. Bir saniye, benim yatağım var. Çok iyi. Abi ben yatağımı unuttum. Son anda koydum suyu. Ya sen niye bana saldırıyorsun durduk yere ya? Tamamdır. Pörçlediği zaman onu bir tuzak bekliyor burada. Pörçlüyor. Şu yatağı kapattıktan sonra zırhları, şu yatağı şey yaptıktan sonra zırhları hepsini halledeceğim. Tamamdır. Çık. Hop. Abi. Abi o kadar uzun süredir gelmiyor ki, gerçekten pörçlemiyor ki. Artık oyun oynuyorum kendi kendime burada ya. Öldü. Tamam. Hadi. Yaptım. Hayır. Abi neden olmuyor? Abi gerçekten öldüremiyorum ya. O tarafa attım bari. Bu tarafa atsın yani suyu. Suyu diyorum nefesini. Aa nefesi. Oha. Nefesini aldım. Aa sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Koş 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 koş. Hop. Hayır. Sen ne yapıyorsun ya? Hadi. Pörçüyor galiba. Pörçüyor. Tamam. Yaptık. Kazandık maçı. Zırhlı bir şekilde oyunu bitireceğim. Lütfen, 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 lütfen. Hadi. Evet. Sonunda. Nice abi. Gerçekten nice. Abi şuraya bak. Sonunda. Gerçekten var ya. Evet. SMP sunucusunda ilk oyunu bitiren kişi oldum. Gerçekten çok güzel. Ver şunu. Gel bakalım. Seni de alalım da bari eksik kalma ya. Yani nerede? Ha.
Ve tamamdır. Evet arkadaşlar, bu videomuz böyleydi. SMP'de ilk sunucuyu bitiren kişi olduk. Bir sonraki video için takipçi kalmayı unutmayın. Ve videoyu beğendiyseniz aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Ve videonun kapanışına özel bir MLG yapasım geldi bak şu an. Neden bilmiyorum. Hadi. 3, 2, 1. Tamamdır.